Örnek çözümüne devam ediyorum. Bu kısımda yine lambalı devrelerle ilgili örnekler çözelim. Mesela şöyle bir lamba verilsin. X lambası olsun. Bunun üst tarafında bir direnç olsun. Buraya bir anahtar koyalım. Aşağısında da Y lambası olsun. Üretecin de iç direnci önemsiz. Potansiyel farkı da verilsin. Bazen de potansiyel fark değil de E M K denir. Bu da üretecin voltajı demektir. E M K elektromotor kuvveti yani voltajdır. Anahtar kapatılırsa kapatılırsa X ve Y'nin X ve Y'nin parlaklığı ve ışık verme süresi ile ilgili ne söylenir? Işık verme süresi ile ilgili ne denir? İle ilgili ne söylenebilir? Şimdi devremizi bir daha çizelim şuraya. Bir anahtar var şöyle. Yukarıda, aşağıda bir yine Y lambası yani Y direnci. Şimdi geçmiş kısımlarda anlatmıştım. Eğer bir devrede paralel direnç bağlarsanız dirençlerden birine, lambalardan birine oranın kesit alanı artar. Üst üste iki direnç konulmuştur gibi. Eşdeğer direnç azalır. Şimdi E M K'nın sabit olduğunu biliyoruz. Eşdeğer direnç azalmış. E eşittir I çarpı R ya da V eşittir I çarpı R de yazabilirsiniz. Aynı şeydir bu. Buradan paralel direnç bağladığında eşdeğer direnç azalacağından dolayı üreteçten çıkan akım artar. Eğer bir devrede üreteçten çıkan akım artarsa bu lambanın daha kısa süre yanacağını, yani üretecin daha kısa sürede tükeneceğini gösterir. O zaman X ve Y'nin ışık verme süresi azalır. Işık verme süresi azalır. Süresi azalır. Yine şurayı alalım. Ee, şöyle bir yöntem vardı, bahsetmiştim. Pilin uçlarını böyle harflediğiniz zaman boş yolda harfler aynıydı. K L arası diye yazabiliyorduk. Bunu şekilde yazabilirsiniz. Yani K L arasının voltajı, şu kalın çizgiyle belirttiğim yerin voltajı K L arası pile eşittir. Pilin voltajı da sabit olduğuna göre K L arasının voltajı sabit olmak zorundadır. Peki üreteçten çıkan akım artmış. Üreteçten çıkan akım artarsa buradaki X'in voltajı artacaktır. Çünkü X'in voltajı V eşittir I çarpı R'dir. Unutmayalım. Şuraya yazabilirim aslında şöyle.
Üretecin E M K'sı X ve Y'nin voltajları toplamıydı ve üreteç sabitti. X'in akımı yani voltajı artarsa Y'nin akımı yani voltajı azalacaktır. Bu ne demektir? X'in parlaklığı artacak, Y'nin parlaklığı azalacak. X artar, Y azalır da diyebiliriz. Anlaşılabilir oradan. Bir başka soru. Yine aynı tip bir örnekten ama biraz şöyle diyelim. Buraya bir lamba koyalım. Üreteç verilsin. Yine iç direnci önemsiz olsun. Voltaj sabit. Bu da şurada olsun. X ve Y'nin parlaklığı nasıl değişir? İşte ışık verme süreleri nasıl değişir? Bunu konuşalım. Anahtar kapatılırsa neler olur diye. Anahtar kapatılırsa devreyle ilgili bilgi verin. İlgili bilgi veriniz. Şimdi yine dirençlerden birine anahtarı kapattığımız zaman, şu S anahtarını kapattığımızda dirençlerden birine paralel direnç bağlandığından eşdeğer direnç azalır. Haliyle üreteçten çıkan akım artar. Çözüm diyeyim şuraya. V eşittir I çarpı R eş. Bu üreteçten çıkan akımdır. Bu eşdeğer dirençtir. Paralel direnç bağlandığında eşdeğer direnç azalır. Üreteçten çıkan akım artar. Çünkü voltaj sabitti. Üreteçten çıkan akım arttığı zaman üreteç daha erken tükenir ve lambaların ışık verme süreleri azalır. Lambalar daha kısa süre ya da ya da lambaların ışık verme süresi azalır. Üretecin e, tükenme süresi de bununla aynıdır. Azalır. Süresi azalır. Şimdi üreteçten çıkan akım arttı ama bu artan akım Y'ye mi geliyor? Yani Y ile ilgili nasıl yorum yapacağız? Yukarı biraz önceki örnekte e, yukarı ile ilgili yorum yaptık. Yani bir daha ben onu çizeyim şöyle. Rahat rahat görün. Şöyle. Şimdi direkt aşağıdaki lamba direkt buraya paralel olduğundan, iç direnç olmadığından bunun voltajı üretece eşit ve sabittir. O zaman artan akım, şu üreteçten gelen akım artışı aşağıya gelmiyor demektir. Burası sabittir. Bu artış nereye gidiyor o zaman? Yukarı gidiyor. E zaten biraz önce demiştik.
Yukarıdaki devrenin eşdeğer direnci azaldığından oraya giden akım artmıştır. X'in parlaklığı nasıl olur burada? Üzerinden geçen akım arttığı için X'in parlaklığı artar. Y'nin parlaklığı sabit. Eğer lambalarda, lambalı devrelerde, üreteçli devrelerde üretece direkt paralel bir lamba varsa onun e, parlaklığı değişmez diyebilirsiniz. Bir örnek daha. Şöyle bir yorum sorusu yapalım. Bu lambaların parlaklıklarını kıyaslayalım. Şöyle bir devre olsun. Özdeş lamba ve üreteçlerin parlaklığını kıyaslayın. Özdeş lamba ve üreteçlerin parlaklığını kıyaslayacağız. Şimdi yukarıdaki kolla ortadaki kol özdeş. Bunlardan eşit akım çıkar. Ve aşağıdan buradan çıkan akımlar aşağı doğru giderek iki akımını oluşturur. O zaman Z'nin parlaklığı üzerinden geçen akımla doğru orantılı olduğundan daha büyük. X ve Y'nin parlaklığı eşittir gibi böyle e, basit bir çözüm yapabilirsiniz. Yine bir örnek daha. Biz bunu şöyle yapalım. Yine böyle bir kol var. Aynı şekil. X ve Y lambaları var. Buradan da bir tane şöyle bir lambamız olsun. Bunların akım yönünü destekleyecek yönde bir de bir üreteç bağlayalım. Yine burada da bir önceki devreye göre ana koldaki akım artar ama yani mesela şuradaki akım I bir ise buradaki akım yine I bir olur. Haliyle buradan geçen akım da iki tane I bir olur. Yani bu e, lambaların parlaklık sırasını değiştirmez. Sadece geçen örnekteki devreye göre lambaların parlaklığı ekstra bir üreteç geldiğinden dolayı daha da fazla olur. Ama yine de Z'nin parlaklığı X'ten büyük, X de Y'ye eşittir deriz. Bir örnek daha. Bir yorum sorusu yapalım. Gerçi o biraz önceki örnek gibi şöyle bir örnek de yapabiliriz. Lambayı ters bağlarsak, yani pardon üreteci ters bağlarsak. Şurada bir lamba olsun. Şimdi onu şöyle yapalım. Özdeş lamba ve üreteçler. Şimdi bu devreyi biraz tanımaya çalışalım. Birbirinin aynısı olan kollarla ilgili e, işleme başlayacaksınız. Mesela yukarıdaki kol ve ortadaki kol birbirinin aynısıdır. Onun için üreteçlerden birini alıp X ve Y'nin dirençlerine R derseniz R bölü iki burası olur.
Aşağıda da bir tane lamba var. Ona da R diyelim. Bir tane de ters üreteç var. Bu şekilde ve dikkat ederseniz buradaki voltajla bu voltaj birbirine ters bağlı olduğundan buradaki toplam voltaj sıfırdır. O zaman akım da sıfır olur. Ne demektir bu? Lambalar ışık vermez. Bütün lambalar. Yani bütün lambalar ışık vermez. Bir tane de yorum sorusu çözelim. Diyelim ki üreteç olsun. Bir başka yine özdeş üreteç, özdeş lamba, anahtar olsun yukarıda. Aşağıda da bir tane lamba olsun. Özdeş üreteç ve lambaların bulunduğu devrede anahtarı kapatalım. X ve Y'nin parlaklığı nasıl değişir? Nasıl değişir onu hesap edelim. Soruyu yazmadım, böyle sözel bir şekilde söyledim. Şimdi yine yukarıdaki kolun aynısı ortada var. Yani e, piller aynı olduğundan bu voltaj değeri aynı olur. Fakat yukarıdaki X'e paralel bir lamba bağlandığında, yani eşdeğer direnç değeri paralel lamba bağlandığından azalır. Devrenin eşdeğer direnci azalırsa paralel lamba bağlandığında eşdeğer direnç azalır. Zaten V sabit dedik. Eşdeğer direnç azalırsa, şunu ters yazdım, ana kol akımı artar. Bu ne demektir? Y üzerinden geçen akım artacak demektir. Şimdi elektrik devrelerinde şöyle bir güzellik var. Herhangi bir kapalı devre seçersiniz böyle. Bu kapalı devre içerisindeki pilin voltajı X ve Y'nin voltajları toplamıdır. Bunu böyle yapabilirsiniz. Buranın V sabit olduğunu biliyorum. Akım arttığından dolayı Y'nin voltajı yani parlaklığı artmış. Haliyle X'in de voltajının yani parlaklığının azalacağını biliyoruz. O zaman X'in parlaklığı azalır, Y'nin parlaklığı artar şeklinde de söyleyebiliriz.